Neriman Hanım, hiç klasik soru sormayayım size.
Sormayın.
Şu sanat hayatınızı bir anlatın. Kısaca, güzel bir şekilde bir sanat hayatınızı anlatın.
Ben sanat hayatıma çok küçük yaşlarda resim tutkusuyla, etkisiyle, onun devamı olarak ilkokul, ortaokul sıralarında en iyi bir şekilde yeteneğim belli oldu. Ondan sonra üniversitede de birincilikle bitirdim.
Çok güzel.
Marmara Üniversitesi'ni birincilikle bitirdim. Dekanlık Başarı Ödülü aldım. Ama çalışma hayatımı, yani resim hayatımı öğretici, eğitici olarak devam ettim. 17 yıldır hala atölyemde çalışıyorum. Bir sürü öğrenci yetiştirdim. Bundan sonra bu arada da kendi çalışmalarıma devam ediyordum. Ve de şimdi gördüğünüz işler ortaya çıktı.
Ama siz şimdiye kadar birçok sergi açtırttınız insanlara.
Evet, tabii ki
Yani biz bunu biliyoruz. Kendinizi pek ortaya çıkartmadınız.
evet.
Neden bu geç kalma?
Şimdi evet, neden bu geç kalma? Ben 70 kişisel sergi açtırdım.
Maşallah.
Elimden bugüne kadar 6000'e kadar resim geçti.
Oh.
Yani bunların arasında da aşağı yukarı 700 iş de satılmış falandır. Yani bir sürü eve resmi soktum. Bir sürü insanın hayatında resmimle güzelleştirdim. Bir sürü çocuk ebeveynlerinde resmi gördü ve kaliteyi gördü. Resim sanatının ben bir neferiyim.
Ne kadar güzel. İşte biz de o zaman şey yapalım. Bundan sonraki sanat hayatının tamamını içinde olun.
Evet, resim sanatının ben bir neferiyim.
Sade talebe yetiştirmek değil, aynı zamanda hocalar içinde de kendinizi göstermeniz gerektiğine inanıyorum.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Evet, inşallah, inşallah bundan sonra hem çalışacağım, hem kendi işlerimi de aynı paralelde götürmek niyetindeyim.
Ben size başarılar diliyorum. İnşallah.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.